Ee, çocuklar merhaba. Ee, bu videomuzda ünsüz yumuşaması, e, ünsüz değişimi ve ünsüz benzeşmesi, sertleşmesini e, işleyeceğiz beraber. Şimdi sayfa akıllı defterlerimizden, arı defterlerimizden yetmiş dokuzuncu sayfadayız. Herkesin orayı açmasını istiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Ünsüz yumuşaması ve ünsüz değişimi diğer bir ismi, eş anlamlısı. Şimdi P Ç T K ile biten, yani ben bunun kodlamasını ketçap olarak yapıyorum. Şöyle kodlayabilirsin. Ketçap diye. Ketçap ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde kelimenin sonundaki bu sert ünsüzlerim yumuşak olan B C D G'ye dönüşür. Biz bu olaya ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması, yumuşaması diyoruz. Şimdi örneklere bakıyorum hemen. Ketçapla bitmiş mi sonu? Evet, P var sonunda. Gelen ünlü harften itibaren ne diyorum? Bu sert olan ketçabı yumuşak olan B C D G'ye dönüşmüş mü? Evet, B harfiyle dönüşme sağlamış. O yüzden ne diyorum? Kitabı ünsüz olan bu harf ünsüz yumuşaması meydana getirmiş diyorum. Şimdi ağaç kelimesinin kökünde ketçapın Ç'si var. Hemen bakıyorum. Ç harfine ünlü harf geldiğinde bu kelimem sert ünsüzüm direkt yumuşama meydana getirir ve ağacı kelimesi meydana gelmiş olur. Ünsüz yumuşaması olmuş oldu. Şimdi yine bakıyorum. Ketçaptan K harfim var. K harfine ünlü olan İ geldiğinde çiçeği kelimesine dönüşüyor. Yani buradaki K harfi, K harfi sert ketçapın K'si yumuşak G'ye dönüşmüş oluyor. Burada bir ünsüz yumuşaması vardır diyorum. Şimdi Yine aynı şekildeki ketçaptaki T harfime ün, sonu T ile bitiyor kanat kelimesinin. Ünlü harf geldiğinde, I harfi geldiğinde kanatı olmak yerine kanadı oluşur. Yani buradaki T D'ye dönüşmüş olur diyorum. Sonra ketçaptaki K, ahenk kelimesindeki K harfim var. Ben diyorum ki ahenk kelimesi ünlüyle başlayan bir harf aldığında ahenk K değil de bu ketçaptaki K G'ye dönüşür. Yani ahengi meydana gelmiş olur. Hemen sizler örnekleri yapmaya başlıyorsunuz. Aşağıdaki kelimelere yanlarındaki ekleri getirerek yeniden yazınız. Değişim olanları ise işaretleyiniz demiş. Şimdi balık kelimesinin balık kelimesini ketçapın K'si gelmiş. Hemen bakıyorum. Benim harflerim neydi? Şuraya yazıyorum. Sert harflerimi yazıyorum. Ketçap. Bunlar ketçap sert harflerimi yazdım. Ve neye dönüşüyordu onları da yazıyorum. B, C, D, G harfine. Bu G harfi yumuşak G'de olabilir. Şimdi ketçapım yumuşaklara dönüşecek. Yumuşak ünsüzlere dönüşecek. Ne yapacağım? Balık kelimesinin kökünde K harfi var. K harfi. Bu K harfi de I harfi geldiğinde dönüşüm sağlayacak. Balığı olacak. Yani buradaki K yumuşak G'ye dönüşmüş olacak diyoruz. Şimdi ikinci örnekteyiz. Çocuk A harfi alacak. Kökümde K harfim var. A ünlüsü gelecek. Buradaki çocuğu A yumuşak G'sine dönüşmüş olacak. Yani ünsüz yumuşaması vardır derim. Bunlar ünsüz harflerim ve ünsüzler yumuşamaya meydana getirecek. Sonra üçüncüsü yurt kelimesi. Köküne bakıyoruz, yine ketçaptaki T var. Gelen ekim U harfi. Ne diyeceğim ben burada? Yurdu. Yani buradaki T D'ye dönüşmüş olacak. Diğer örneğime bakıyorum hemen. Dolap I kelimesi. Şimdi dolabı kelimesindeki buradaki P, P harfi I harfiyle beraber ne olacak? Bende direkt B harfine dönüşecek. Yani dolabı kelimesi olacak diyorum.
Diğer örnekte ilaç kelimesi var. Ketçaptaki Ç harfini bulduk. Ç harfi. Gelen ekimle I harfi geliyor. Şu I harfini görüyorum. İlaç Ç harfim neye dönüşecek? C'ye dönüşecek. Yumuşayacak. Yumuşama olacak. Bu sertler, sertler I harfini görür görmez ne yapıyor? Hemen yumuşama meydana geliyor diyorum. Diğer kelimeme bakıyorum. Borç kelimesi. Borç kelimesinin kökünde ne var? Ketçaptaki Ç harfi var değil mi? Şimdi Ç harfi gelen ekle birlikte bu çok sert gelecek bana. Bu sert ünsüz ne yapması gerekiyor? Birazcık yumuşaması gerekiyor. Azıcık da yumuşaması gerekmesi gerekmiyor muydu? Gerekiyordu. Şimdi ne yapıyorum? Borcu kelimesi Ç'den C'ye yumuşuyordu. Çok sinirliydi bu Ç. Sonra yumuşak haline geliyor ve C'ye dönüşüyor. Şimdi ne yapıyorum? Kanat kelimesindeyim. Kanat kelimesinin sonundaki T harfini gördük değil mi? T harfi. Şimdi ben diyorum ki bu yine çok sinirli, bu yine çok sert. Bunu yumuşatmam lazım diyorum. Bu sert ünsüzü ne yapacağım? Yumuşatacağım biraz. Hemen bu T harfi D'ye dönüşecek. Yani ne olacak bana? Kanadı ve yumuşadı. Ve sakin bir kelime haline geldi. Şimdi en sonuncusuna bakıyorum. Sonuç kelimesi. Ç yine sert, yine ketçapı buldum. Ünsüz, sert bir ünsüz. Bunun yumuşaması gerekiyor. Gelenekle birlikte ben ne diyorum? Buradaki Ç yumuşayacak ve sonucu meydana getirecek. Diğer bir örneğime geliyorum. İnat kelimesi. İnat kelimesindeki ı gördük. Bu, buradaki ketçaptaki T'yi buldum. Ne yapacağım? İnadı olacak. T o sert ünsüzü, D yumuşak ünsüzüne dönüşmüş olacak diyorum. Şimdi geliyorum kapak kelimesine. Kapak kelimesindeki ketçapı K harfini gördüm. Ketçaptaki K harfini gördüm. Bunlar neydi benim sert ünsüzlerimde? Ben ne yapacaktım? Sert ünsüzleri yumuşak ünsüz haline getirecektim. Şimdi kapak kelimesine I harfi geldiğimde ne diyorum ben burada? K harfi neye dönüşecek? Neye dönüşecek? Yumuşak G'ye dönüşecek. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer örneğe bakıyorum. Ee, evimi. Şimdi ne yaptık? Ee, evimi kelimesindeki hiçbir şey e, mutasyona uğramadan direkt aynısını yazdım. Çünkü yukarıda ne diyordu? Değişim olanları işaretleyecektim. Değişim olmayanları işaretlemiyordum. Burada bir değişim söz konusu mu? Değil. Şimdi kurşunu kelimesinde kurşunlu yine aynısını buraya yazmış olayım.
Ee, diğer örneğe bakıyoruz. Diğer örneğimizde yamaç kelimesi var. Köküm ne? Yamaç Ç ile bitiyor. Son harfim neydi? Ç ile biten bir harf. Şimdi I eki geldiğinde, şöyle çiziyorum. I eki geldiğinde ben ne diyorum? Yamaç, Ç harfi yumuşuyor. Oradaki C'ye dönüşmüş oluyor. Sonra otobüs kelimesi. Otobüs kelimesinde herhangi bir sert ünsüz var mı? Yok. Yumuşaması gereken bir harf var mı? Yok. O yüzden bunu tekrar olduğu gibi ne yapıyorum? Yazıyorum. Şimdi yoğurt kelimesinin kökü neyle bitiyor? Ketçaptaki T ile bitiyor. Görüyor muyuz? Şöyle. Şimdi bu T ile biten kelimeyi ketçaptaki T sert ünsüzlü, bunu yumuşak, yumuşak bir hale getireceğim. Ne yapacağım ben buradaki T'yi? D'ye dönüştüreceğim. Yani yoğurdu meydana gelecek. Ee, olanların yanlarına da şöyle pembe ok, kırmızı ok koyabilirsiniz. Sonrası, sonraki kelimem takip kelimesi. Takip kelimesinin kökü P ile bitiyor. Gördük mü? Ketçap'ın P'si. Şimdi ketçapta P harfi vardı değil mi? Bunun yumuşaması gerekiyor. İlk baktığım şey o. Yumuşayınca ne olacak? Takip B olacak. O yüzden sert olan P, B'ye dönüşmüş oldu. Yani bunun ismi ne? Ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi. Diğer bir ismi. Şimdi topaç, e, topaç kelimesinin kökü bildiğiniz üzere Ç harfi. Şimdi Ç harfim sert ve sinirli bir harfti. Biraz önce tekrarlamıştım. Sert harfleri ne yapıyordum? Yumuşak hale getiriyordum. Yumuşak hale gelmesi için bu Ç'nin ne olması gerekiyordu? C'ye dönüşmesi gerekiyordu. Ne yapıyorum? Topacım haline getirmiş oluyorum. Ve son örneğim kirpik kelimesi. Kirpik kelimesini ne yapıyorum? Yine son harfine bakıyorum çocuklar. Son harfinde K harfi var mı? Evet, gördüm. K'yi gördükten sonra bir ünlü gelmiş mi? Evet. O zaman ne yapacağım? Kirpik kelimesini yumuşatacağım. Bu sinirli kelimeyi yumuşak bir kelime yapacağım. Ünsüz. Ne yapacaktım? Ünsüz yumuşaması. Ünsüzleri yumuşatacaktık. Ünsüzleri sakinleştirecektik. O yüzden cevabım kirpiği kelimesidir diyorum. Şimdi herkes soruyu lütfen çözsün. Örnek soruyu çözsün. Beraber çözeceğiz birazdan. Evet, örnek sorudayız şimdi.
Ee, ses olaylarının şöyle bir özelliği var çocuklar. Ee, yanlış yapıldığı takdirde direkt yazım yanlışı sorusu haline getirilebiliyor. O yüzden e, bu konuyu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yazım yanlışlarında da karşınıza mutlaka çıkacak bu konu. Şimdi hemen beraber yapalım. Ee, ne yapıyorum? Hemen ilk sorudan başlıyorum. Kardeşim kasaba et almaya gitti. Bu soruda bir kelim, bu cümlede bir yazım yanlışı, bir ses olayında bir yanlışlık yapılmamış. B'ye bakıyorum. Bizim milletimiz çok çalışkandır. Burada da bir yanlışlık yok. D'ye bakıyorum. Babam beni koçum diye severdi. Burada herhangi bir kelimede bir yanlışlık yok. Ama Ceyhan'a bakıyorum. Partiye Faruk'u da çağırmış. Burada bir yazım yanlışı meydana gelmiş. Gördüğünüz üzere. Onun neden yazım yanlışı yapıldığını da söyleyeceğim şimdi. Bazı kelimeler, özel isimlerde meydana gelen yumuşamalar yazıya geçirilmiyor çünkü. Neden hocam? Mesela Faruk bunun ismi. Şöyle yazalım hemen. Bu bir özel isim. Özel isimlere gelen ketçapla sonu bitmiş olsa bile, gelen ek ünlü olsa bile, yani Faruk olsa bile özel isim olduğundan ötürü buradaki harf yumuşama meydana getirmez. Bu bir kuraldır, bu bir istisnadır, bilginiz olsun. Şöyle bir yıldız koydum. Siz de bu sorunun üstüne yıldızlar koyabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Özel isimlerde meydana gelen yumuşamalar yazıya geçirilmez. Bunlar Faruk gibi, işte Burak gibi kelimeler olabilir. Şimdi herkes bilgi peteğini okuyor. Ve burayı biraz önce de bahsettiğim gibi mutlaka kırmızı kalemle çizip yıldızlar koyuyoruz. Şimdi bilgi peteğini ben okuyacağım. Sizler de altlarını mutlaka çizeceksiniz. Tek heceli sözcüklerin çoğunda yumuşama olmaz. Bakın bu çok güzel bir yazım yanlış sorusu olabilir. Şöyle çiziyorum altına. Neden? Tek heceliyse o kelime, ben orada ünsüz yumuşaması aramam. Bakın et kelimesi tek heceli bir sözcüktür. Buna gelen i harfi bu kelime yumuşatmaz. Çünkü böyle bir kuralımız var. Direkt et olur. Örneğin süt kelimesi şöyle yazıyorum. Gelen ek Bu kelime tek heceli olduğundan ötürü bu kelime yumuşamaya maruz bırakılmaz. Direkt sert bir şekilde yazılır sütü diye. Aynı şekilde top kelimesini de yazıyorum buraya. A harfim geliyor. Bakın tek heceli sözcük yine aynen yazıyorum. Anlaştık mı? Şimdi şöyle bir silelim buraları. Evet. Şimdi ikinci maddeye geldik. Birinci maddeyi güzelce işledik. İkinci madde. Bazı yabancı kökenli sözcükler yumuşama kuralına uymaz. Örnek milleti, hukuku, devleti, sanatı. Bakın burada nerede karıştırıyorsunuz onu da söyleyeyim. Hukuk kelimesinde okunurken hukuku diye okumuyoruz. Hukuku diye okuyoruz. O yüzden yazıda da böyle yazıyorsunuz. Ama normalde bunun yazımı nasılmış? K harfim yumuşamayacakmış. Bunu tekrar şuraya yazıyorum. Bunu mutlaka not almanızı istiyorum. Hukuk kelimesini okurken yumuşak G ile okuduğunuz için yazıya da öyle geçiriyorsunuz. Fakat buradaki K harfim yumuşama meydana getirmez. Direkt hukuku diye yazarım. Şöyle. Şimdi en son örnekteyim. En son örneğe geldim. Maddeye geldim. Biraz önce de bunu bahsetmiştim zaten ama yine üstünden bir geçmek istiyorum. Özel isimlerde meydana gelen yumuşamalar yazıya geçirilmez diyor. Şimdi özel isimlerde meydana gelen yumuşamalar diyor. Ne demiştik? Hal, Haluk, e, Haluk gibi, Faruk gibi, Burak gibi kelimeler, özel isimler, Yozgat gibi. E, şurada şöyle de yazalım isterseniz. Şöyle Yozgat yazalım. Biraz önce e, insan isimlerinden yazmıştık. Şimdi il isimlerinden yazalım. Yozgat kelimesine ünlü bir harf geldiğinde ne yapıyoruz? Buradaki T yumuşamıyor asla, bilginiz olsun. Şimdi ünsüz yumuşamasını bitirdik. Beraber sizinle ünsüz benzeşmesi, yani ünsüz sertleşmesini işleyeceğiz şimdi de. Ünsüz yumuşamasında e, fıstıkçı şap olaylarını biliyorduk, artık bunu öğrendik. Ketçap olay, ketçapı biliyoruz artık, kodlamaları öğrendik. K, T, Ç, P ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde kelimenin sonu ne oluyor? Tekrarlıyoruz. P, Ç, T, K ünsüzleri B, C, D, G'ye dönüşüyor. Bu olayı biz ünsüz yumuşaması diyorduk. Tekrarımızı yaptık. Şimdi diğer bir konu olan ünsüz benzeşmesi, yani sertleşmesine geçiyorum. Şimdi Sonunda fıstıkçı şap kodlamasıyla F, S, T, K, Ç, Ş, H, P sert sessizlerinden biri bulunan bir sözcüğe C, D, G ile başlayan bir ek getirildiğinde C, D, G sessizleri sertleşerek Ç, T, K'ye dönüşür. Bu olaya ben ne diyorum? Ünsüz benzeşmesi, yani sertleşmesi diyorum. Bakın biraz önce ünsüz yumuşamasını yapmıştık. Şimdi bunun tam tersini yapacağız. Yani yumuşak olan kelimeleri sinirli hale getireceğiz. Örnek veriyoruz hemen. Çiçekçi. Normalde ne yapıyorduk? Burada gelen ek yumuşak bir kelimeydi. Çiçek sert olduğundan sonu ben bunu hemen sertleştirip çiçekçi yapıyordum. Sonra çalış kelimesine gan eki geldiğimde buradaki sertten dolayı iki sert yan yana olsun diye direkt çalışkan harfi meydana geliyor. Yine aynı şekilde kitap kelimesinde buradaki D sertten dolayı T'ye dönüşüyor. Ya da sıcak kelimesi iki sert yan yana gelsin diye sıcaktan kelimesi meydana gelmiş oluyor diyoruz. Şimdi etkinliğimizi birlikte yapalım. Normalde bu kelimelere D, da, D, dan, den ekleri getirerek yeniden yazmamızı istiyoruz. Şimdi bu harfleri yazarken ben sondaki harflerine dikkat edeceğim. Nasıl yani hocam? Şimdi gözlük. Gözlüğün sonunda K var mı? Evet, bu sert. Yanında sert ister. Sert bir kelime ister. O yüzden ben ne diyorum? Gözlük T harfi diyorum. Buradaki D olacağına iki tane sert yan yana gelsin diyorum. O yüzden T yan yana gelmiş oluyor. Mesela yurtta. Ne diyeceğim ben? Buradaki D T'ye dönüşmüş olacak. Yani D ekim, D ekim, T harfine, T harfine dönüşmüş oluyor derim. Şimdi külah. Külah kelimesi sert ünsüzle birlikte külah ta'ya dönüşür. Taş, tan kelimesi yine aynı şekilde dan kelimesi sert ünsüzden ötürü T'ye dönüşmüş olur derim. Diğer örnekteyim. Dolap kelimesindeyim. Dolaptan. Şimdi ne yapıyorum? Sert ünsüzleri yan yana getiriyorum. Ders diyorum. Dersten olması gerekirken sertleşiyor. Dersten oluyor. Ağaç kelimesinin sonu Ç ile bitiyor, görüyoruz. Gelen ek normalde D harfi.
Ama gelen Ç ile birlikte sonu Ç ile bittikten, bittiğinden ötürü burası ağaç ta diyoruz. Şimdi sözlük kelimesinin kökü K ile bittiğinden ötürü sert ünsüz olduğundan ötürü den eki benim ten ekine dönüşmüş oluyor. Şimdi çocuklar diğer örnekteyiz. Diğer etkinliği yapacağız beraber. Aşağıdaki kelimelere C, C eklerini getirerek yeniden yazınız diyor. Ne yapıyorum? Simit C eki getirdiğimde, şöyle C getirdiğimde simitçi olur mu? Olmaz. Sertleşmesi gerekiyor. Simitçi olması gerekiyor. Ne yazacağım ben buraya? Simitçi. Yani T'den sonra bu sert ünsüzden dolayı iki tane sertin yan yana gelmesi gerekiyordur derim. İkinci örnekte aş, aşçı. Yani ne diyorum ben burada? Kökü ş, ş ile bitiyor. Sert bir ünsüz. Sert bir ünsüzle başlaması gerekiyor. Aşçı oluyor. Dolaba bakıyorum. Dolap kelimesinin kökünde dolapçı. C değil çı. Sert ünsüz. Bunun ismi neydi? Ünsüz sertleşmesi. Saatçi, kitapçı, nakışçı, terlikçi, çekirdekçi, bunlara birer örnek vermiş oluyorum. En son örneğime geçelim şimdi. Şimdi burada ne diyor? Aşağıdaki kelimelere g, gi, gan, gen, gın, gin eklerini getirerek yeniden yazınız diyor. Şimdi bakıyorum. Ben unut kelimesine gan ekini getireceğim. Şu gan ekini getireceğim. Unutkan mı derim, unutkan mı derim? Ne diyorum? Unutkan. Çünkü iki tane sertin yan yana olması gerekiyor diyorum. Coş kelimesi. Ne diyorum ben? Basıyorum hemen buraya. Coşkun. İki tane sertler yan yana yine gelmiş diyorum. Üçüncü örneğe bakıyorum. Bitki. Gi ek getireceğim. Şu ek getireceğim ben. Bitki meydana gelmiş oluyor. Yani buradaki sertleşmiş oluyor. Unutmuyoruz. İki tane sertler, iki tane sert ünsüzler yan yana gelmek zorundadır diyoruz. En son örnekteyim. En son örnekte yetiş kelimesinde yetişkin yapacağım. Şimdi ne yapacağım? Sonu şeyle bitmiş mi? Yine sertle mi bitmiş? Ben ne demiştim? Ünsüz sertleşmesinde mutlaka çocuklar iki tane sert yan yana gelecek. Hadi bakalım. Yetişkin oldu mu? Evet. Şimdi sizler de sayfa seksende akıllı defterlerinizde notlarım bölümüne mutlaka her derste istediğim gibi notlarıma beş tane kendiniz örnek yazmanızı istiyorum. Mutlaka beş tane örnek istiyorum. Çoğaltabilirsiniz de sizlere kalmış. Ee, hemen şöyle bir yapalım.
Beraber yine bir, biz bir önceki videoda da çözdük. Çalışma kağıdı yaptım. Bu çalışma kağıdının üstünden beraber işleyeceğiz. Şimdi biz bugün bu videoda ünsüz yumuşamasını işledik. Bir de ünsüz sertleşmesini işledik, değil mi? Şimdi bunlarla ilgili beraber soru çözeceğiz. Hemen seçelim kalemimizi. Hemen sertleşmeyi de bulalım. Evet, şimdi hemen bunu kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi e, bu videomuzda hemen açalım. Evet, şimdi ünsüz sertleşmesiyle ilgili e, beraber video, e, çalışma kağıdımız var. Buradan örnekleri yapacağız beraber. Biraz önce yaptığımız gibi. Şimdi hemen siz e, tanımları okuyoruz. Yine tekrar ediyorum ben size. Fıstıkçı Şahap kodlamasıyla harfleriyle biten bir sözcüğe C D G ünsüzleriyle başlayan bir ek getirildiğinde C D G sertleşerek ne yapıyor? Ç T K'ye dönüşüyor. Yani buna biz ne diyormuşuz? Ünsüz benzeşmesi, yani ünsüz sertleşmesi diyoruz. Şimdi beraber buradaki örnekleri yapacağız. Ee, başlayalım. Üçüncü etkinliğimizden başlıyoruz. Yapıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde ünsüz benzeşmesi olan sözcüklerin altını çizeceğim. Hep beraber çizelim. Şimdi saat üçten. Normalde bunun kökü nasıl bitiyor? Ç harfiyle bitiyor değil mi? Şimdi ben size şunu söylemiştim video içerisinde. İki tane ünsüzün yan yana gelmesi gerekiyor. Ne yapıyorum ben burada? üçten yani T harfini getirmiş oluyorum. Sonra balıkçılar. Ne diyorum? K ile bitmişse Ç devamını getiriyorum. Sonra ne diyorum? Diğer örnekte inatçı. T ve Ç'yi yan yana getiriyorum. Diğer örneği de bulalım bakalım. Her şeyi dürüstçe anlattı. Ne yapıyorum? Dürüst T ile bitiyor. Bakın yine ne ile bitiyormuş? T ile bitiyormuş. Yani fıstıkçı şaptan biriyle bitiyor. Bunlar neye dönüşüyor? Sertleşince yine aynı Ç T K'ya dönüşecek. Şimdi sonra ne yapıyorum? Paragra- paragrafta gördünüz mü? Sonra ne yapıyorum? Dersten, ten harfi den olması gerekiyor normalde ama ten'e dönüşüyor. Ünlü basketçi. Ne diyorum? T ile Ç yan yana gelmiş oluyor diyorum. Sonra sekizinci örnekte e, askı normalde bunun eki G harfi.
Askı olması gerekiyor ama askıya sertleşiyor ve askılık oluyor. Ve dolapta kelimesi daha ekiyle birlikte burada iki tane var görüyorsunuz. T harfine dönüşüyor. Şimdi normalde dokuzuncu örnekte düştü kelimesinde dü harfi olması gerekiyor. Fakat iki tane ünsüzün yan yana gelmesiyle birlikte düştü meydana geliyor. Onuncu örneğe bakıyorum. Onuncu örnekte Mayıs'ta, buradaki ta'yı alıyorum. On birinci örnekte sabahçı, ç harfi, normalde c ekim var. Ee, ve c ekim ç'ye dönüşmüş oluyor diyorum. Sonra on ikinci örnekte bakıyorum. Bardaktan. Bakın K harfi sessiz. Bu K harfini çiziyorum. Gördünüz. Sert bir ünsüz ve sert bir ünsüz yanında istiyor. O yüzden ünsüz sertleşmesi meydana gelmiş oluyor. Mutfaktan K ve T harfini görüyorum ben buradan. Ünsüz sertleşmesi olmuş olur. Sonra etçil. Bakın cil diye bir ekim var. Şöyle yazıyorum. Normalde cil eki ama ne yapıyor? Etçile dönüşüyor diyorum. Sonra şimdilik e, çocuklar bu videoda ünsüz sertleşmesini ve ünsüz yumuşamasını işledik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum.